Merhabalar, bu videomuzda Inventor içerisinde yer alan sweep yani süpürme komutunu inceleyeceğiz. Bunun için ilgili dokümanımı açıyorum. Sweep komutu üç D model başlığı altındaki Create panelinde yer alır. Sweep komutuna tıkladığımda açılan diyalog penceresinde Type bölümü altında üç çeşit sweep tekniği bulunmaktadır. Bu süpürme teknikleri içerisinden birincisi bir ray ve bu rayın takip edeceği, daha doğrusu bir profil ve bu profilin takip edeceği bir yol belirlenir. Böylece profilimiz oluş, yani süpürme işlemimiz tamamlanır. İkinci seçenek ise bir profil, bu profilin takip edeceği bir yol ve bu profilin bu yola referans alarak kendisini büyütüp küçültebileceği bir rehber ray. Bu yöntemde profilimiz aşağıdaki yani birinci seçtiğimiz rayı takip eder ve aynı zamanda diğer rehber yüzeyi de referans alarak kendisini büyütüp küçültür. Böylece karmaşık geometriye sahip şekildeki gibi bir form oluşturmuş olursunuz. Bu seçeneğin de alt kademeleri vardır. İlk olarak e, X ve Y düzleminde üniform olarak mı bu profil kendisini büyütsün, yoksa sadece X yani bizim rayımızın konumuna göre mi kendisini otomatik büyütsün veya hiçbir tarafa doğru otomatik büyütmesin, sadece yolu mu takip etsin gibi seçenekler kullanabilirsiniz. Biz burada X ve Y düzlemlerine göre üniform büyütmesi seçeneğini kullanıyoruz. Ve OK diyerek komuttan çıktığımızda şekildeki gibi karmaşık geometriye sahip bir form oluşturabilirsiniz. Bir diğer sweep özelliği ise, diğer dokümanı açalım bunun için. Eğer sizin karmaşık bir geometriyi takip eden bir çizginiz varsa, bu bir üç D sketch olabilir. Ve siz buna göre bir süpürme unsuru yapmak istiyorsanız, örneğin ben bu yüzeyin üzerinde bir başka çıkıntı oluşturmak istiyorum bu çizgiyi takip eden. Burada kullanabileceğiniz bir özelliktir. Sweep komutunu çalıştırıyorum. Önce standart özellik olan path yani birinci seçeneği kullanıyorum. Burada sadece bir adet yol seçmem yeterli. Profilim zaten tek profil olduğu için otomatik seçili. Burada dikkat ederseniz profilim OK tuşuyla devam edelim. İlk başta yapışık bir şekilde başlamasına rağmen ana modele sonradan çizginin özelliğine göre bu yapışıklık işlemini kaybetmekte ve bağımsız bir nesne gibi gözükmekte. Halbuki ben bunu baştan sona göre bu en baş nasıl belirlediysem öyle gitmesini istiyorum. Bunun için yine bunu, bu sweep komutunu düzenleyeceğim. Buradan Browser üzerinden sağ tıklayıp Edit Feature diyorum. Üçüncü seçenek olan Path and Guide Surface, yani bir yol ve rehber bir yüzey ile bu işlemi tamamlayacağım. Burada profilimi ve izleyeceği yolu belirttim. Şimdi de rehber yüzeyimi seçiyorum ve OK ile devam ediyorum. Dikkat ederseniz bu seferki oluşturduğu yeni katı nesne sürekli benim alttaki yüzeyimi ilk baştaki şeklini koruyacak şekilde, ilk baştaki konumunu koruyacak şekilde yapışık devam etmektedir. Bu işlemi sadece ekleme değil, çıkarma ve fark alma işlemlerinde de kullanabilirsiniz. Böyle bir yöntemi. Sweep komutu ile ilgili anlatacaklarımız bu kadardır.